Evet değerli izleyicilerimiz, biz Güray abinin hayatını anlatıyordu bize Güray abi. Biz dinledik, ekrana çok getiremedik. Yani nereden başlamış biliyor musunuz? Babasına demiş ki ben bu işi yaparım. Babasının borçlarını kapatıyor. Sonra kiraz işine giriyor, kirazı satıyor. Bana göre Türkiye'nin en dürüst, en kaliteli ticaret erbaplarından biri. Tam muhabbet yapıyorduk. Bir de bu abim geldi yanımıza. Selamun aleyküm. Kendisini de Çankırı'nın değerli dostlarımız en şık yarını seçiyoruz. Abi devamlı böyle mi geziyoruz biz?
Evet.
Nasıl oluyor, nasıl beceriyor abi bunu?
Ne bileyim eskiden beri
Valla ben bir tişört giyiyorum, kolu bir tarafa gidiyor, bacağı bir tarafa gidiyor abi.
öyle temiz düzgün giyinmeyi seviyorum.
Hep böyle mi giyinirsiniz?
Aha.
Yaş kaç efendim?
65.
65. Kaç yıldır böyle şık giyinirsiniz? İsim nedir efendim?
Sinan. İsmim Sinan. Hani çalışma hayatımdan beri böyle giyiniyorum işte.
Allah Allah. Yenge hanım ne diyor bu işe efendim? Çocuklar ne diyor?
O bir şey demiyor, beğeniyorlar, hoşlarına gidiyor. Öyle devam ediyor.
Ne diyoruz buna efendim?
Fular.
Fular diyoruz. Evet. Çeşit çeşit giyiyoruz.
Evet.
Genelde kahverengi ağırlıklı mıyız? Sever miyiz?
Yok, her çeşit var.
Bugün böyle.
Benim hangisi hoşuma giderse benim.
Ama uyduruyorsunuz bunu.
Aha.
Herkes taşıyamaz be abi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Eyvallah. Saçlar ne alemde efendim?
Saçlar iyi. <laughs> Biraz dökülme var da.
O da iyi abi. Gözlerin zekatını veriyor muyuz?
<laughs> Veriyoruz, veriyoruz. Her şeyin zekatını veriyoruz.
Veriyoruz. Vallahi abi insan temiz yemeli, temiz olmalı, temiz de giyinmeli.
Temiz yaşamalı tabii.
Bir de kıyafet böyle herkese yakışmaz.
Evet.
Şimdi ben bunu giysem bana olmaz mesela.
Yakışır size de yakışır ya. Niye yakışmasın?
Ciddi misin? Bir çıkar bakayım şu ceketi abi.
Vallahi yakışır. <laughs> Ayıp edin sana.
Çıkar bakayım ya.
Niye yakışmasın?
Ay, dur bakalım abi, bir bakalım yakışıyor mu yakışmıyor mu?
Senin bizden ne noksanın var?
Bismillahirrahmanirrahim. Getir abi. Dur dur. Hayır, bir giydirin beni. Kendi giydirsin beni. Bismillah. Evet. Gayet güzel. Anam anam anam.
Gördün mü? Hani yakışmıyordu?
Abi yok be. Sen de durduğu gibi durmadı be abi.
Yok yok vallahi iyi. İyi iyi sende de iyi.
Vallahi olmadı.
<laughs> Vallahi iyi sende.
Yok abi sen de kilo yok abi. Şık durdun ya.
Ya biraz o fazlalığın var senin ya.
Vallahi billahi ya. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kasket bir de kime yakışır?
Kime?
Kime yakışır? Bu delikanlıya yakışır.
Eski eski evet.
Bir fotoğrafta şöyle alalım o zaman.
Alalım tabii.
Onu ben şöyle alayım. Hadi bir de fotoğraf alalım şöyle.
Bunlar benim.
Muratçım bu kareyi de çek bakayım. Sen de şöyle gel. Görelim Tuzcu Güray abimizi de.
Baba dostumuz bu.
Gel abi sen de gel.
Baba dostumuz bu.
Baba dostum.
Tabii ondan geliyorum ben yani.
Evet abi. Evet şöyle bir kareye. Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Allah'a şükürler olsun. İyiyiz. Sizler nasıl?
Güray abiyi ziyaret ettik. Sizi de ziyaret edelim dedik. Ne demişler?
Allah, Allah, o gayet tabii.
Ev alma, komşu al. İster ustalık yap, ister çıraklık yap. Doğru mu? Ne güzel komşusun.
Öyle
Kaç yıllık komşusunuz?
aşağı yukarı 60, 70 senelik yan yanayız.
Yan yanasınız. Ne güzel ya.
70 senelik.
İkiniz de aynı işi yapıyorsunuz ama mutlusunuz, huzurlusunuz.
Ay.
Sizin isim ne efendim?
Hacı Mehmet Avcı.
Hacı Mehmet abi. Yaş kaç Hacı Mehmet abi?
Mehmet Avcı.
Mehmet Avcı.
Yaş 92, 32 doğum.
32. Sen büyük müsün? Allah Allah.
Evet, tarihi ya, ben eskilerde, benden başka kimse kalmadı.
Güray abiden büyüksün. Eyvallah. Ne yapıyorsun? Tuz işleri nasıl Hacı abi? Kendin mi duruyorsun dükkanda?
Kendim duruyorum.
Tuzu çekiyorsun.
Çekiyoruz.
Eyvallah abi. Zikri de çekiyorsun. Ne çekiyor?
Şükür hamdolsun. O yalan şeysi, esas şeyim burada.
Esas hangisi? Allah Allah. 99'luk diyorsun.
99.
Eyvallah. Şöyle bir çek bakalım bize bir şey çekecek olsan bizim için ne çekersin?
Evet. Allah rızası için çekerim tabii.
Evet, Allah rızası için işte. Bize ne çekeceksin?
Hey Allah'ım sizlerin için her daim için mesut vakti eylesin, hayırlı eylesin. Ne diyeyim başka bilemiyorum yani.
Eyvallah. Yolunuz açık olsun.
Yolunuz açık olsun.
Bahtınız açık olsun.
Bahtınız açık olsun. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
İsim ne demiştin Hacı abi?
Mehmet Avcı.
Değerli dostlar bak Güray abiyle Mehmet abi aşağı yukarı 70 yıllık komşusunuz.
Bu 70 yıllık komşuyuz.
İkisi de yan yana tuz satıyorlar. İkisi de adeta aynı yaştalar, aynı emsallar.
Aynı, aynı, aynı.
2 yaş büyük ama kavga yok, gürültü yok.
Aynı. Yok, şükür hamdolsun.
Rızkı veren, rızkı veren
Rabbim, Rabbim, Rabbim.
Rabbim. Herkes kendi rızkını yer. Biz de orada röportajı yapmıştık. Hacı abiyi de ziyaret edelim dedik.
Allah razı olsun.
Yolunuzu Çankırı'ya düşürürseniz bu sokak Tuzcular Sokağı.
Tarihi, Çankırı'nın en eski tuzcusu benim.
Tuzcusu burası diyoruz değerli dostlar. Yolumuza biz devam ediyoruz.
Şükür, hamdolsun.
Ya sabır, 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 ya sabır diyoruz.
Annem, babadan ya sabır, ya sabır, ya sabır. Allah razı olsun.
Yolumuza devam ediyoruz.
Yok.
Evet değerli izleyicilerimiz, hava hafiften çiseliyor. İnegöl'de Çiftlikköy'e doğru giderken bu gördüğünüz karizmatik, yakışıklı, bilge, Türkiye'nin en güzel yerinde, en yeşilinde sürüyü otlatan abimle karşılaştım. Esselamu aleyküm.
Aleykümselam abi. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Gel arkadaşım gel. Gel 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 gel. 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 Neyse sen sopayı istersen al. O koyunları sen git.
Şöyle geç bebe şuraya.
Abi dur demedin ha. Dur diyene kadar öperim ben.
Fark etmez abi, istersen <laughs> sabaha kadar.
Ciddi mi diyorsun?
Ömrün bol olsun abi, çok olsun.
Sağ olasın. İsim ne abi?
Mustafa.
Mustafa abi yaş kaç?
Abi 58 doğumluyum.
58 doğumlusun Mustafa abi. Keçi var. Koyun var.
Var abi var.
Ondan sonra kuzu var. Bahçeden çıkacak mı bunlar? Gidiyorlar mı?
Abi gidiyorlar işte böyle.
Nereye doğru gidecekler?
Vallahi o tarafa doğru gidiyor.
Kaç yıllık çobanız Mustafa abi?
Doğuştan beri abi.
58 doğumlusun. Yani aşağı yukarı 2 yaş oradan 60, 25. Abi wow, bayağı yaşın var senin ya.
Abi büyük başlı şey be.
İsim ne dedin abi?
Mustafa.
Buralı mısın abi?
Buralıyım abi.
İnegöllüsün.
Cerrahlıyım abi.
Nere?
Cerrah.
Cerrah.
Burası Cerrah abi.
Cerrah diye geçiyor.
Evet.
Huzuru bunlarda buldun.
Evet abi.
Vay abim benim be Mustafa abi.
Abi geçen sene benim 30 tane zehirlendi abi keçilerim.
Allah Allah. Mustafa abi ne yaptın ya? El emeği göz nuru topla topla.
Abi.
Şimdi kaç tane var?
Abi ne yapalım? Varmış bir işte şu bunlar abi.
Yenge var mı?
Var abi var.
Mutlusun.
Şükür abi.
Adı ne yengemin?
Buraya.
Bir şey söyler misin Nuriye anneme?
Abi buradan çok seviyorum onu.
Allah Allah.
Çok seviyorum abi. 45 sene oldu abi.
Aşıksın.
Abi o olmasa zaten benim hayatım sönük abi.
Ciddi mi söylüyorsun? Çoluk çocuk?
Ciddi söylüyorum abi. Var abi, bir tane var.
Bir tane var.
Evet.
Aran nasıl?
O da şükür abi. Buna da şükür.
Ona da şükür.
Ona da şükür abi.
Yani yenge olmasa hayatım sönük diyorsun.
Sönük abi.
Her düştüğünde yanında seni o mu kaldırdı böyle?
Evet abi.
Ne dedi? Kalk dedi Mustafa Bey de, bu da geçer dedi değil mi?
Abi senin yanındayım abi. Ölünce kadar.
Vay be abi.
Evet.
Şimdi tek geçim bu mu?
Bu abi.
Emeklilik var mı?
Yok abi. Emeklilik yok.
Niye öyle ayağını yere vuruyorsun ya?
Yok hani sular doluyor ya abi.
Ya Mustafa abi senin ayağını yerim ben ya. Vallahi billahi ya. Su mu doluyor çimenlerin içinde?
Abi çimenler işte. Bu kadar.
Mustafa abi şu ana kadarki gördüğüm bu mesleği icra edenler arasındaki en sempatik abim. Alnından öperim Mustafa abi.
Abi.
Anam anam anam. Senin şu saçlarını yesinler Mustafa abi ya.
Abi.
Vallahi.
Döküldü abi.
Yok be.
Yok abi.
Olsun be.
Abi döküldü.
Ya Mustafa abi olsun be. Yakışıklı adamsın be. Vallahi be. He?
Abi beton dökeceğim ama tutmuyor.
<laughs> Nereye dökeceğim betonu?
<laughs> Saçlar abi kafaya.
He? <laughs> Vallahi be.
Tabii ya.
Yok ya böyle güzelsin ya.
Abi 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 abi.
Vallahi güzelsin ya.
Abi. 20 sene önce tanıyamazsın.
Çok mu yakışıklıydın?
Abi postaneye gidiyorum. Kendisi kimliği göstereyim, kendisi gelsin diyor postanede.
Bir dakika bir daha söyle.
Postaneye gidiyorum. Kendisi kimliği göstereyim arkadaş. Bayana tamam yok diyor, kendisi gelsin.
Abi niye sen genç resmin var demek ki orada.
Abi kimlikte böyleydi. Ondan sonra yani en sonunda değiştirdim o kimliği abi.
Bu resimle çekildin.
He, bu resimde.
Buyum ulan dedin ha.
He, buyum abi.
Eyvallah değerli dostlar.
Abi.
Bunların cinsi ne Mustafa abi?
Abi bunlar Yalova var.
Yalova var.
Evet başka yok zaten. Yalova işte bunlar abi. Sakız.
Eyvallah.
Sakız abi.
Ne diyeyim sana?
Abi.
Kazancını bol ve bereketli.
Abi hepimizin. Hepimizin.
Seni de hareketli eylesin abi.
Allah çoluk çocuğunuza başlasın abi.
Amin abi. Abi Allah'a ısmarladık.
Abi güle güle. Allah'a emanet olun abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.